Merhaba saygıdeğer arkadaşlar. Ben Yakup Keskin. Belediye Gelirleri Platformu YouTube kanalımızda yeni bir video ile karşınızdayız. Şimdi biliyorsunuz bu usulsüzlük ceza düzenlemesiyle beraber aslında daha önce daha düşük usulsüzlük cezalar olduğu için gündeme gelmeyen bazı konular bu düzenlemeyle beraber tekrardan alevlendi. Niye? Çünkü artık buradaki cezalar çok yüksek rakamlara çıktı. Yani 3500 liralık cezalardan falan bahsediyoruz. Dolayısıyla geçmişte aslında çok tartışmadığımız ancak tartışmamız gereken bazı hususlar da bu yeni dönemde ortaya çıktı. Bunlardan birisi arkadaşlar çevre temizlik vergisinin bildirim yapılmaması durumunda biz usulsüzlük mü uygulayacağız, vergi ziyaı mı uygulayacağız, usulsüzlük uygulayacaksak da ne uygulayacağız noktasında oluyor. Bir önceki videomuzda her ne kadar ÇTV ile ilgili ayrıntılı bir konuşma yapmadıysak da süreç içerisinde hem gelen sorular hem de yaptığım araştırmalar konusunda bu konuda ayrıca özel bir video çekilmesi gerektiğinin farkına varmış oldum. Dolayısıyla bu videoyu da o anlamda çekmiş oluyorum. Şimdi biz ÇTV'yi tartışırken arkadaşlar öncelikli olarak çevre temizlik vergisinin biliyorsunuz maddesine bakalım. Ne maddesi biliyorsunuz? 2464 sayılı kanunun mükerrer 44. maddesinde düzenlenmiş çevre temizlik vergisi ve burada hem iş yerleri hem konutlar için de çevre temizlik vergisinden bahsediyor. Zaten konutlar için su faturası üzerinden alındığı için daha doğrusu gerçi bazı belki küçük belediyelerimizde ayrıyetten de olabilir. Yani farklı bir şekilde su hizmeti alanlar olabilir. Onu da değerlendirmek lazım ama sonuç olarak özellikle bizim tartışmamız gereken nokta iş yerleri konusundaki çevre temizlik vergisi. Peki kanunumuz nasıl bir düzenleme yapmış arkadaşlar? Kanunumuz diyor ki iş yerleri için her yıl Ocak ayında çevre temizlik vergisi işte belediye meclislerinin aldığı kararlar üzerine intibak ettirilerek tahakkuk eder diye bir hükümümüz var. Son bölümde de Maliye Bakanlığı'nın bildirim vermeye dair usulleri belirleme yetkili olduğuna dair de bir ifade var. Yani mükerrer 44. maddeye baktığımız zaman arkadaşlar burada çevre temizlik vergisinin bildirim mi beyan mı olduğu noktasında bir açıklık yok. Sadece bildirim verme konusunda Maliye Bakanlığı'nın bir usul belirleme yetkisi olduğunu ifade ediyor. Dolayısıyla kanun metninde konunun beyanına zaten hiç bahsedilmiyor. Bildirim noktasında da bir bildirimden bahsedilmiyor. Ancak sadece bu konuda düzenleme yapma yetkili olduğuna dair bir hüküm var. Dolayısıyla bildirim hususu kanuni bir zorunluluk olarak ortaya çıkmıyor. Peki Maliye Bakanlığı bir düzenleme yapmış mı diye baktığımız zaman da burada da biliyorsunuz 14 ve 30 sayılı belediye Gelirleri Kanunu tebliğleri var. Burada düzenlemeler yapılmış. Buradaki düzenleme 30 nolu tebliğde. 30 nolu tebliğde diyor ki yeni açılan iş yerleri açılma tarihini takip eden 30 gün içerisinde belediye bir bildirim verirler diyor. Dolayısıyla burada sadece tebliğ ile bir bildirim düzenlemesi yapılmış. Peki evet kanunda bildirimden bahsetmiyor. Sadece Maliye Bakanlığı yetkisi olduğunu ifade ediyor. Bu durumda bildirim yapılmaması durumunda biz ne yapacağız? Yani malum normal usulümüzde arkadaşlar beyan bildirim yapılmaması durumunda işte vergi cezamız var, usul cezamız var. İşte bunları ne yapıyorduk arkadaşlar? Karşılaştırıyorduk. Hangisi fazla onu uyguluyorduk. Peki burada çevre vergisinde bir vergi cezası olacak mı noktasına gelirsek. Şimdi arkadaşlar vergi usul kanunu incelediğimizde burada ne var? İşte beyan usulüyle ilgili tahakkuk etme durumu var. İkmalen var, resen tahakkuk var ve en sonunda da idarece taht meselesi var. Zaten çevre temizlik vergisinde bizim beyan zaten söz konusu değil. İkmale ve resen taht da söz konusu olamayacağı için burada hiçbir şekilde öğrenmediğimiz bir mükellefin çevre temizlik vergisini tahakkuk etme konusunda aslında idarece taht noktasına gitmemiz gerekiyor. İdarece taht düzenlemesinde de kanunumuzda aynı şöyle bir ifade geçiyor arkadaşlar. Tahr için vergi kanunları ile belirlenen zamanda müracaat edilmemesi üzerine idarece yoklama düzenlenerek vergi tahakkuk ettirilir diyor. Şimdi burada kritik nokta bu arkadaşlar. Vergi kanunları belirlenen zamanlarda diyor. Şimdi burada kanunda yani BDG kanununda çevre temizlik vergisi ilgili olarak bir bildirim yükümlülüğü olmadığından dolayı burada ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Her ne kadar burada biz yoklamayla bir tespit yapsak dahi arkadaşlar ne yapamıyoruz maalesef? Vergi cezasını uygulayamıyoruz. Niye uygulayamıyoruz? Çünkü burada vergi kanunlarıyla belirlenmiş olan bir bildirim söz konusu değil. Mesela emlak vergisi kanunu çok net olarak konu bildirim olarak tanımlanmış. Bunu görüyoruz zaten. Veya diğer vergilerimizde beyan tanımlanmış ama burada böyle bir tanımlanmış. Dolayısıyla nitekim hem Maliye Bakanlığı'nın 1994 sayılı bir muktezası var ki ben buna maalesef internette ulaşamadım. Ancak yine aynı muktezaya dayanarak 2006 tarihinde verilmiş olan bir özelge var Maliye Bakanlığı tarafından. Bu özelgede net olarak şunu söylüyor. Bildirim yapılmayan bir çevre temizlik vergisi söz konusu olduğunda bu durumda kişiye usulsüzlük cezası kesilir noktasında bir düzenleme var. Peki usul cezası kesilecekse hangi usul cezası kesilecek diye baktığımız zaman arkadaşlar burada da ne yapacağız? Yine biliyorsunuz malum olduğu üzere BDGL kanunumuzun ekinde bulunan bağlı cetvele gideceğiz. Bağlı cetvelin ekinde bir ihtar bölümümüz var. Bu ihtar bölümünde zaten 5. maddemiz var. İhtarın 5. maddesi. 5. madde diyor ki yukarıdakiler dışında kalan vergi ve harçlarda mükellef grubu suçunun 4. sırası uygulanır noktasında bir düzenleme var. Peki burada çevre temizlik vergisi bildirim olduğu için arkadaşlar ne yapacağız? Evet, tablomuz burada malum olduğu üzere bu cetvelimiz. Evet, bu durumda 200 lira usulsüzlükten bahsediyoruz bildirim yapmamız dolayısıyla. Burada 4. sıraya gittiğimiz zaman arkadaşlar burada 2250 lira olan rakamı görüyoruz. Daha önceki videomda dediğim gibi böyle derinlemesine bir inceleme yapmadığımız için bunu 3500 lira olarak değerlendirmiştim ama sonra hem gelen sorular üzerine hem de bu özel incelemesi, muhtemelen inceleme sorunumuzda Buradaki görüşümün bu olduğunu ifade etmiş olayım. Dolayısıyla sadece çevre temizlik vergisi için arkadaşlar burada 4. sıra 2250 olduğu için burada 2250 liralık bir usul cezası uygulanması gerekiyor. Dolayısıyla özetlersek ne diyoruz? Çevre temizlik vergisi konusunda eğer mükellef bize bildirim yapmadıysa, bu bildirim hususu kanunen düzenlenmediği için, tebliğ düzenlendiği için burada mükellefe bir vergi cezası kesemiyoruz. Dolayısıyla usul cezası kesebiliyoruz. Usul cezasında da ihtar maddesinin 5. bölüm kapsamında 4. sırasına gidiyoruz. Bu ikinci derece usulsüzlük olduğu için de şu andaki rakamlarla, güncel rakamlarla 2250 liralık usul cezasının kesilmesi gerektiğini burada ifade etmiş olalım. Şimdi burada neye dayanıyorum arkadaşlar? Bunu söylerken 3 şeye dayanıyorum. 1, 7-8-2006 tarih ve 61-7-578 sayılı özelgemiz var ki bunları ben videonun yorumlar kısmında paylaşacağım. Yine Maliye Bakanlığımızın 24-10-94 tarih ve 71-200 sayılı bir muktezası var. Aynı şekilde bunu yönlendiren. Yine Emlak Kanunu ve Çevre Kanunu düzenleyen bir kitabımız var. Daha doğrusu anlatan kitabımız var. Mahmut Vural imzalı. Bu kitapta da arkadaşlar aynı şekilde bu konuya değinilmiş. Ancak yine tabii o kitabı incelediğimizde şöyle şey de var. Farklı görüşler de var diyor ama bu farklı görüşleri destekleyecek herhangi bir özelge veya bir muktezamız elimizde olmadığı için biz burada hem bu özellik hem bu muktezada kalkar arkadaşlar diyoruz ki çevre temizlik vergisinde bildirim yoksa vergi cezası olmaz. Burada usul cezası uygulanır. Usul cezasında da ikinci derece usulsüzlüklerin dördüncü sırasını uygulamak durumundayız. Burada şunu da belirteyim arkadaşlar. O ilk videomuzda bu hususu ayrıntı olarak belirlenmediği için ben usul cezası ilgili olarak yeniden de bir video tekrardan çekeceğim. Onda da ayrıntılı olarak yine bu konuları değerlendirmiş olacağız. Hepinize beni dinlediğiniz teşekkür ediyorum. İşlerinize kolaylıklar diliyorum.